Bakmış demiş ki şu deliği de kapatın demiş. Oradan bizi izler vururlar demiş. Yavrumu izliyorlarmış demek ki. Yavrum namazdan kalkıyor bakıyor buraya. Dönüp giderken can damarından ateş ediyorlar boynundan.
Canımı feda ederim. Öyle var mı? Evlat demek ne demek ya? Osman demek ne demek biliyorsun sen? Osman bir taneydi benim yavrum. Ama ne yapar? Takdir Allah'tanmış. Öyle.
Yavrum iyiydi. Allah yattığı yeri cennet mekan etsin. Kurban olduğum Allah. Hiçbir hatasını görmedim ki şöyle diyeyim. Hep iyiliğini gördüm.
Mustafa Kaplan, 1947 doğumlu, Yozgat Sorgun doğumlu, Esabakı köyünden. Osman Kaplan çok akıllı bir çocuğuydu. İkinci çocuğuydu, çok akıllıydı. Bize akıl verirdi. Baba şöyle olsun, baba böyle olarak yapak, şöyle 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 yapak diye şey derdi. BDP'de kazandı elhamdülillah. Kazandı geldi. Ondan sonra ben geldikten sonra benim yanında yine biraz çalıştı, çalıştı. Ondan sonra şey çıktı gitti. BDP'ye çıktı. BDP'ye ben her hafta yanına giderdim. Ben onu çok severdim. O öyle bir şey çocuk değildi. Her zaman ben yanında giderdim, gelirdim, giderdim, gelirdim. Ve işte evlendi, çoluğu çocuğu oldu. Elhamdülillah. İyiler. Şimdilik geçirip gidiyorlar.
Ben Elmas, Yozgatlıyım. Kehmarlı köyündenim.
Osman Kaplan benim ikinci çocuğum. Gençlik yılları işte doğdu. İpti benim kardeşim olmadı. Kardeşim olunca dediler senin kızın olur dediler. Ben de üzüldüm hani tabii ki benim de kızım olacak annem gibi diye. Bu Osman Kaplan doğdu. Doğuyunca o günü sevincimden uyuyamadım sabahaca. Ne kadar sevindiysem oğlum oldu diye. Uyku hiç uyumadım sabahaca. Sevindim. Bu çocuk büyüdü, çok iyi bir çocuğuydu. Sevimliydi, herkes severdi. Sevmedik kimse olmazdı, yüzü güleciydi. Biri bir şey desin, Osman desin hemen ona gülerdi yüzüne. Öyle iyi bir çocuğuydu. Bu genç oldu, okudu. Okula verdik, gitti geldi. Yetişti, askere gitti. Manisa Kırkağaç'ta yaptı Acem Birliği'ni.
Oraya karşı diye Diyarbakır Sur'a gitti. Diyarbakır Sur'da o orada şehit oldu, geldi. Beni aradı. Gece ben onu 11'de aradım. 11.30'da aradıktan sonra namazı kılıyormuş. Namaz kıldıktan sonra ben tekrar beni aradı. Ne yapıyorsun oğlum dedim. İyiyim dedi. Baba, ya niye sesim kötü geliyor dedi. Yok ha baba dedi, çok iyi, ben iyiyim dedi ya elhamdülillah dedi. Arkadaşlarının şey yapıyor dedi. Ve oradaki komutan oraya kaç asker geldiğini söylermiş. Kaç asker. Orada demiş ki oğlum şuraları kapatalım. Teröristler görür bizi vurur diye. Orayı kapatmamışlar arkadaşları unutmuş. Ondan sonra ben boynunun kütüğünden kurşunu yemiş. Kurşunu yedikten sonra zaten hemen alıp geliyorlar. O da orada vefat ediyor. Oradan bize haber geldi. Biz de gittik oraya. Vardık. Elini yüzünü açtıracağım dedim ben. Dedi ki sonra da ondan sonra dedi. Elini yüzünü açtığımdaki baktım ki daha gülüyor. Gülüyor, gülüyor. Hesap et. Şehit hani dillere, şehitler ölmez, vatan ölmez dillere. Gerçekten bu yani. Oradan aldık geldik yavrumu. Buraya getirdik, Kırıkkale'ye getirdik. İşte buraya da defnettik.
Dünya başıma yıkıldı. Dünya başıma yıkıldı. Çok zormuş, çok zormuş. Bu ciğer acısı çok zor. Dünya battı dedim. Eyvah Osman'ım gitti. Çok zor yani. Allah yardım etsin. Böyle. Çok zor. Tabii. Şehit annesi olmak da çok güzel bir şey. Acı bir şey ama güzel bir şey. O da öyle bir güzel.
Buradan kalktık Diyarbakır'a gittik. Götürdüler saat 3'te. Oraya vardık. Yavrumuzu görek dedik, gösterdiler. Morgdan çıkarttılar. Yavrum şöyle yüzü gülmüş gibiydi. Şehit öyle mi olur şehite kurban olduğum Allah. Ne yüzü morarmış ne bir şey olmuş, bu boynundan vurmuşlar can damarında. Vurmuşlar yavrumu. Böyle gülüyor. Yani yetişemediğimden, ağlamediğimden şöyle elimi yüzüne sürmüşüm. Oradaki benim dünürle şöyle elimi de yalamışım. Oğlanın yüzüne sürmüşüm. Elimi yalamışım. Yetişemiyorum, bacaklarımdan alemiyorum ameliyatlı. Yani öyle çok zor bir şey. Benim yavrum çok iyiydi, yere yaşıyormuş. Çok yakışıklı biriydi. Kiprikleri yumdu aşırı yenerdi şöyle gözünün üstüne. İnerdi.
Hissettik tabii canım ya. Ben o günü içim yandı benim. Annesi de gördü rüyasında. Ben de gördüm. Çok şey hissettik. Toprak mahalleden ilkinde namazını kılıyordum. Namazı kıldıktan kıldım. Duvara geldim. Telefon geldi. Telefon geldikten sonra çıktım dışarı. Alo, Abdül benim damatmış. Damat dedi ki, baba dedi, annem hastalandı dedi. Hastaneye götürüyor. La oğlum ne hastalanması dedim. Osman şehit oldu değil mi dedim. Yok ya dedi, yok yok, olmaz, yok dedi. Osman şehit oldu oğlum, hadi ben gel de beni götürdüm. Gel vardık, şehit olmuş. Bizi aldılar. Ankara'ya gittik. Ankara'dan Diyarbakır'a gittik. Diyarbakır'da orada şehitlik, görev şehitlikten sonra çıktık geldik. Aldık geldik şehidimizi buraya defnettik. Bittik. Bittik. Bir insanın evlat acısı babaya, anaya benzemez. Evlat acısı çok zor bir acıdır. Ben her zaman için elhamdülillah onun şeylerini 3-4 tane klimasının neyini aldım. Şeyini yaptırdım, mescidini yaptırdım, suyunu getirdim, siz de biliyorsunuz. Parasını kuruş olaraktan yemedim elhamdülillah. Daha da hala şey diyor, şu hastalıkta Cumhurbaşkanımız dedi ki yardım. 5.000 lira yardım ettim. Ondan söylemeyeyim. Tekrar bir şey geldiler.
Şu şeye 5 lira da oraya da yardım ettim. Şu depreme. Elhamdülillah hem yemeğini veriyordum. Yemeğe dediler ki bu yemeğe gerek yok dediler. Yardım et dediler. Ben de yardım ediyorum. Elimden ne geliyorsa onu yardım ediyorum. Ve buradan aldım köyümüze klima aldım. Götürdüm köyümüze oraya teslim ettik.
Hissettim. Uykumun içinde rüyamda böyle gerçekten uyumadan gündüz bilene Osman şehit olacak diye aklıma böyle diyenler gibi oldu. Dedim Bismillahirrahmanirrahim, ben hastalanıyorum mu, bana bir şey mi oluyor? Enzi çekiyorum, besmele çekiyorum, yok. Aklıma namaz kılıyorum. Uyku gibi geliyor bana. Böyle askerler gözümün önünde kaçışıp gidiyor. O anda kaçıştığında şehit olmuş benim çocuğum. Namazın başında. Kalktım, enzi çektim, yeniden başlıyorum tekrar. Böyle dalıyorum, asker kaçıyor gözümün önünden. Buna diyorum bizim antren lambası yoktu diyorum. Bak buraya lamba taktır. Bu diyor ki ne oldu, takarık ya lambaya, ne oldu? Taktır lamba taktır diyorum ben buraya dedim. İnan ki bak temizliğimi yaptım bilmiş gibi ertesi günü şehit oldu. Benim içime doğdu. Gerçekten doğuyor. İçime doğdu benim. Bu namazı kıldığımda da bir baktım bir güpür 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 gelenler var. Hayırdır inşallah dedim. Dualadım, kalktım, kapıyı açtım ki askeriye geliyor. Eyvah yavruma bir şey oldu dedim. Dizlerime vurdum böyle. Yok bir şey yok diye beni tuttular getirdiler ya. Dizime vurduğumu biliyorum. O günü iyi hatırlıyorum. Ama bana bir inne yaptılar böyle ısıtma gibi tutmuş beni, dişlerim şakır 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 titremişim. O zaman bana bir ilaç verdiler. Ondan sonra sakinleşmişim, kendime gelmişim, bilmiyorum ondan sonra.
Unutamam. Mümkün değil. <laughs> Ya bunu sorma. Özlemez olur mu sen evladını? Her gün burnuna tüter. Her gün, her gün yani rüyanda da görün, her şeyi görün. Neler gördüm ben onunla elhamdülillah. Yavrum görmen olur mu? Ya, evlat acısı hiçbir şeye benzemez. Tamam mı? Ne anaya ne babaya hiçbir şeye benzemez. Evlat acısı çünkü yerden geliyor, yerden. Başka değil. Yerden geliyor yavrum.
Yemekleri ayırt etmezdi, en fazla çörek severdi. Anne bana çörek et derdi. Bir ya çorba yap derdi ufakene. Bir ya çorba değil. Hani şeye derler, tarhana çorbası olur ya şey. Yayla çorbası. Çorbayı çok severdi. Patates kızartmasını severdi. Benim aklıma hep oğlum geliyor. Aklımdan çıkmıyor. O sevdiği yemekler yapılınca aklıma geliyor. Çocuğum çok severdi. İnşallah diyorum önünde bulunur, orada korur kurban olduğum Allah. Çok severdi. Ama sorma bana işte. Anne derdi, çok severdi. Beni çok severdi. Hastalanayım çıkar gelirdi. Şeyde görevini yaptı Amasya'da. Annem hasta diye çıktı geldi, izin almış çıktı geldi. Beni çok severdi. Yavrum çok iyice bir çocuğuydu. Sevmedik kimse yoktu. Mahallede çok severdi. Herkes hep severdi benim yavrumu. Çok iyi bir çocuktu.
Yok. Hayatta olmasın. Elhamdülillah o şehit olmuştur. Şehit demek ne demek biliyorsun sen? Herkes şehit babası olamaz. Herkes şehit anası olamaz. Bunlar yani ne mutlu ona ya, ne mutlu ya. Keşke ben de şehit olsam yavrum. Şehitlik demek ne demek ya? Elhamdülillah bize şefaat edecek o adam. Şefaatçi olacak. 70 kişiye şefaat edecek elhamdülillah o. Arkabasına, talikatına şefaat edecek yavrum. Ne dedi Peygamber Efendimiz, ne dedi? Peygamber Efendimiz ne bir şey kim idi? Namaz kılarken dedi ki, vallahi dedi, çıkıp geçse babam dedi, namazımı bozardım dedi. Namazımı bozardım dedi. Babamın için dedi. Ha şimdi orada çıkıp geçse ben de her şeyimi yaparım. Canımı feda ederim. Öyle var mı? Evlat demek ne demek ya? Osman demek ne demek biliyorsun sen? Osman bir taneydi benim yavrum. Ama ne yapar? Takdir Allah'tanmış. Böyle.
Diyarbakır'a gitti. 15 askeri vardı. Onunla Diyarbakır'a gitti. Anne biz Diyarbakır'a geldik dedi. Burada işimiz çok zor dedi. O da, o da, o da komuş kaçmışlar eşyalarını. O da, o da gittiler böyle temizlediler oradan oraya, oradan oraya araştırdılar. Duvarlar delik, yıkık. Bu yavrum da namaz kılmış. Komutanım gel bak demişler.
Böyle yatakların neyini gösterdiler. Hep bayrak yatakları. Bayrak üstü. Bakmış demiş ki şu deliği de kapatın demiş. Oradan bizi izler vururlar demiş. Yavrumu izliyorlarmış demek ki. Yavrum namazdan kalkıyor bakıyor buraya. Dönüp giderken can damarından ateş ediyorlar. Boynundan. Yavrum oraya düşüyor. Yavrum komutanım düştü diye askerin biri üstüne düşüyor. Askerinin biri üstüne düşüyor. Depik atıyor askerine kurşun devam etsin diye. Daha önce asker ileri sıçrayınca kurşun geçiyor boşluğa. Annesi cenazesine geldi. Benim oğlum böyle dedi dedi. Anne cenazesine gitti dedi. Annesi geldi anlattı bunu. Yani anlatmayla bitmez yavrum. Çok acı. Çok acı. Unutamıyor. 7 yıla girdi. Yeni olmuş gibi biz unutamıyoruz. Benim çocuğum tatlı diliydi. Sevmedik kimsesi yoktu. Bütün nerede görev yaptıysa hep arkadaşları geldi. Nerede görev yaptıysa benim kapımı 12 ay çadır bekledi. Gelenim gidenim o kadar oldu. Yavrumu seveni çoğumuş. Çok seveni varmış yavrumun. Çok kalabalığımız vardı. Nevşehir'inde görev oradaydı. Orada bir kaza yapmış. Asker arabasıyla. Oranın muhtarı para topluyor mahalleden. Diyor ki Osman diyor asker nasıl ödeyecek? Biz toplayalım Osman'a yardım edelim. Bunu kim yapar? Hepsine iyilik yapan bir çocuğuydu benim. Borcunu ödüyorlar haber olmadan yavrumun. Borcunu ödüyorlar.
Hiçbir şey yok kalmadı. Ben ona çok şey ettim. Benim yanımda şöyleyken çalıştı, asansör çekerdi. Benim yanımda. Para verdim oğlum git. Canın ne istiyorsa onu giydirdim. Ona kıyamız takım elbiselerini alırdım onu. Hiç ondan şeyim kalmadı elhamdülillah. Ve işte diyor mu sana hayrını, hasenetini ben yaptım. Hep görevimi ben yaptım. Onun bana yapacağı yerde ben görevlerimi ona yaptım. Elhamdülillah. Ha. Ben dedim ki bir gün, oğlum dedim bak ben ölürsem beni dedim babamın yanına götür köye dedim. Babamın yanına kom dedim. Ula dedi ki o baba dedi ya kim öle kim kala. Ve o şehit oldu. Biz daha yaşıyoruz elhamdülillah. Allah imanı kamillerden eylesin yavrum.
İnan ki o kadar yani sevinirim. Yavrum çok iyiydi. Elmas Hatun derdi bana. Boynuma sarılırdı. Yavrumdan ben o evlatlığı gördüm.
Yavrum iyiydi. Allah yattığı yeri cennet mekan etsin. Kurban olduğum Allah. Hiçbir hatasını görmedim ki şöyle diyeyim. Hep iyiliğini gördüm. Unutamadığım anlar çok. Unutulmadık an çok. Yavrumun her anı iyiydi. Kötü bir anı yoktu. İyiydi. Şehit olmadan önce oruç bayramında yavrum buraya geldi. Büyük oğlan şeye gittiydi, sınava gittiydi. Sınava gidince annesi de şeyli, Alacalı. Alaca'da kaldılar. Oğlum benim bir gün burada kaldı, yattı. Anne gideyim onları getireyim dedi. 20 gün izinim var benim dedi. 20 gün kalırız dedi. Oraya vardı bir gün yattı. Bir de telefon gelmiş ki hadi görevinize Diyarbakır karıştı diye. Bir de çıktı geldiler ertesi günü. Anne gidiyor yavrum niye gidiyorsun şöyle böyle çığırdılar gidiyor dedi. Babası da var aldıydı onlar gelmeden kesti hazırladıydı. Onlara yedirdik içirdik. Savdık savuşturuyor yolda. Şöyle döndü eve şöyle baktı. Allah Allah dedim. Osman niye öyle bakıyor dedim, hiç böyle etmezdi. Baktı böyle malim varsın çocuk evlere doğru. Bindi. Yavrum cebime para sokmuş benim. Soktu biliyorum gördüm ben de dedim aman Osman dedim. Zorlukta çalışıyor dedim görmeden şimdi versem almaz deyip punduruna soktum. Benim soktuğumu fark etmiş geri cebime sokmuş benim parayı. Cebime sokunca ben de bilmeden ne bileyim ben hani koydum diye yeleğin makineye attım yıkadım. Elimi soktum peçete zannettim. Açtım ki koyduğum para cebimde. Görmeden geri cebime sokmuş. Ben her şeyini yapar gönderirdim. Reçelini ne olursa olsun. Yemezdim. Her şeyini şöyle korudum. Her şeyini. Götürsün yavrum gitsin diye. Boğazımdan aşmazdı benim. Askeri de çok severdim. Keşke Osman'ım asker olsan sen derdim. İnan ki severdim askeri. Bu da böyle oldu. Hayırlısı olsun. Allah'ın sevdiği kuluymuş. Kurban olduğum Allah ömrü bu kadarmış.
Annesi çok üzüldü. Hastalandı. Annesi hasta. Hala da hasta. Ondan sonra bu şey hastalığı geçirdi. Şimdi rahattı. Çok rahattı. Şey yapıyor, hava alıyor, veriyor. Askerlerimize de geldiğinizde onlar olmasa bizler olamaz. Onlar olmazsa biz olamaz. Onlara Allah yardım etsin. Cenab-ı Allah devletimize zeval vermesin yavrum. Devletimiz olmazsa biz de olamak. Ordularımıza, memleketimize dirlik, düzenlik versin kurban olduğum Allah. Başka ne diyeyim ben yavrum? Her gün ağıt yapıyorum diyor musun? Diye söyle söyle ağıt yapıyorum ben. Niye? O olmayınca olmuyor, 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 olmuyor. İçi beni yakar, dışı eli yakar. Bir adamın, tamam mı? Vicdan olaraktan bazıları görüyorum ben, şehit ailelerine tepki yapıyorlar. Doğru mu bu? Doğru değil. Ha. Benim içim yanıyor. Allah onları da içini yakmasın. Onlara da evlat acısı vermesin. Ha, bize verdi, kurban olduğum Allah şükür ediyor. Elhamdülillah. Bizim şükrümüz var. Şükür, şükür, şükür elhamdülillah yavrum. Yapacak bir şey yok.
Benim oğlum 20 orada 20 izin vermişler, ayağını burkmuş böyle. Hanımın üzeri yüklüydü. Gelmiş kalmış orada. Gelince demiş ki hanım gidelim bebeğin elbiselerini, beşiğini, neyini her şeyini alalım. Her eksiğini almış. Adı da Zeynep Hıra olsun demiş. Zeynep Hıra koyalım hanım. Gidiş o gidiş. Eşyasını alıyor çocuğun, doğmadık çocuğun beşiğini. Adını da koyuyor gidiyor. Şehit haberi geliyor.
Burası Muş'tur, havası hoştur, giden gelmez. Bu ne iştir? Ha bunlar gidenler oraya gelir mi? Gelmez. Ha zaman bir gün olacak ki elhamdülillah geri dirilecek. Bunları göreceğiz inşallah.